Şu anda Erzurum Palandöken Ejder Tepesi'ndeyiz. En yüksek yer şurası. Resul, çekebilir misin? Bak burası Ejder. 3300 rakam. Düşünebiliyor musunuz? 3300. Şu anda buraya çıkmak da nasip oldu. Tabii şeylerle çıkıyoruz.
Teleferik.
Teleferiklerle. Gördüğünüz gibi çek Resul onları da. Ama bundan önce bir kapalı bir şeyle aşağıya çıkıyoruz. Şöyle Resul aşağıya da göster şu şeyi. Ondan sonra da tekrar inip buna binip buraya çıkıyoruz. Erzurum'da şu gözüken aşağıdaki yer. Erzurum'un kendi rakamı da denizden yükseklik rakamı. Orası 1700, burası da 3300. Ejder Tepesi deniyor. Buradan da kayarak ineceğiz Allah izin ederse. Ama tabii biraz acemiyiz ama nasıl ineceğiz onu da düşünmüyor değilim. İnşallah kazasız belasız ineriz. Erzurum'da çektim Resul şöyle. Çok güzel bir yer, hava güzel, güneş, sıcak. Yani böyle bir gün de burada bulunmazmış. Bize denk geldi. Gerçekten çok güzel. Hava güzel, kar güzel, sıcak. Manzara güzel gördüğünüz gibi şöyle. Şu arka tarafta Van tarafı herhalde. Van, şu taraf Bingöl. Tepeden her yer gözüküyor gördüğünüz gibi. 16 Mart 2025. Herkese iyi günler.